Selam. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Bugün olumlama yaparak uyuyacağız. Ve kendini çok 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 iyi hissedeceğine inanıyorum. Çünkü hem olumlama yapacağım ama bir yandan da gerçekleri söyleyeceğim sana. Lütfen şimdi kafanda ne düşünce varsa onları bir kenara bırak. Artık ne varsa yani, anladın mı? Çünkü herkesin kafasında e, kendince sorunları, dertleri, tasaları vardır. Bu asla sana özel bir şey değil. Herkesin bir sorunu var, anladın mı? Önemli olan ne biliyor musun? Önemli olan onlarla başa çıkabilmek, baş edebilmek. Yani bu sana bağlı. Eğer sen onları görmezden gelirsen onlar yok olur gider. Lütfen kendini hiçbir şey için üzme. Çünkü buna değmez. Anladın mı? Bazen ne yaparsan yap. Eğer her şey yine de istediğin gibi olmuyorsa o zaman lütfen ondan vazgeç. Onun için üstelemekten vazgeç. Ama çok istediğin bir şeyse bunu bütün kalbinle iste. Bütün kalbinle istersen bu gerçekten oluyor. Bir şeyi çok fazla istersen oluyor. Mesela bir şeyi çok fazla söylersen, bir şeyi kırk kere söylersen olur diye bir şey var ya. Bunu niye söylemişler bence biliyor musun? Çünkü bunu evrene sürekli, sürekli, sürekli gönderirsen o istediğin şeyi, bu kesinlikle oluyor. O yüzden istediğin bir şey varsa bunu sürekli içinden de geçirebilirsin. Sürekli söyle. Bu gerçekten gerçekleşiyor. Ve eğer, ha bir de şöyle bir şey var. Hani aklıma gelen başıma geldi diye bir söz var ya. Bunu niye söylemişler bence biliyor musun? Çünkü aklına gelen kötü şeyleri, eğer aklına kötü bir şey geliyorsa lütfen onu iptal ettim, arkaya attım de. Bak bunu yap. Çünkü başına gelmesini istemiyorsan, aklına da o şey geliyorsa onu unutmanın tek bir yolu var.
Çünkü sen bazen bir şeyleri düşünmesen de bu beynimiz onu düşünüyor. İptal ettim, arkaya attım dersen bir daha asla onu düşünmezsin. Çünkü kötü şeyleri düşünme. Çünkü kötü bir şeyi aklından bile geçirme. Çünkü aklından geçirdiğin zaman maalesef gerçek olabiliyor ki bu iyi şeyler için de geçerli. O yüzden kötü şeyleri iyi şeylerle yer değiştirirsek eğer bu dünyada gerçekten çok iyi olur. Bunu düşün. Hep sevdiğin kişilerin iyi olduğunu veya durumunun çok çok iyi olduğunu parasal yönden veya e, arkadaşlarının seninle çok iyi geçindiğini veya çok sevilen, çok sayılan biri olduğunu, bunları düşün. İstediğin ne varsa onu düşün ve bu gerçek olmuş gibi de düşünebilirsin. O zaman istediğin her şey gerçekten oluyor. Bunu asla unutma. Ama aklıma gelen başıma geldi dememesi, dememen için ne yap biliyor musun? Eğer tedirgin oluyorsan, eğer e, kaygılanıyorsan bir şey için, o düşünce, düşündüğün şeyi düşündükten sonra iptal ettim, arkaya attım de. Lütfen bunu yap. Eğer bunu yaparsan o şey asla başına gelmez. Çünkü onu iptal ediyorsun. Çünkü aklına gelen o kötü olay evrene gidiyor. Ama sen evrene gitmemesi için onu iptal ediyorsun, arkaya atıyorsun, anladın mı? O yüzden lütfen hep aklına güzel şeyler getir. Ne kadar güzel şey getirirsen hayatın o kadar güzelleşiyor. Mesela bir sınavdan yüz mü almak istiyorsun? En az doksan beş. Onu geçir. Hatta onu almış gibi düşün. Sınava girmeden önce bile düşünsen. Bu kesinlikle olur. Veya işte terfi olmak mı istiyorsun? Terfi almak mı istiyorsun? O zaman onu düşün. Orada bir yönetici olarak düşün kendine. Düşün ki bunu yapabilirsin. Olabilirsin. O yüzden bunları düşün. Çünkü düşüncelerimiz evrene gönderilen sinyaller. Evet, evrene ne verirsen o sana geri dönüyor. Buna inan. Gerçekten öyle. O yüzden evrene güzel şeyler gönder. Çünkü sen güzel şeyler hak ediyorsun. Güzel olan her şey seni bulsun. Şu an bu yaptığımız olumlama bile evrene senin için gönderiyorum. Bütün güzel, olumlu şeyler seni bulsun. Bizi bulsun. Ve hep beraber çok mutlu olalım. Çünkü sen mutlu olmayı hak ediyorsun. Kötü şeyleri düşünme bile. Düşüncelerimiz Bizi yönetiyor. Düşüncelerimiz evrene gidiyor ve evrenden geri dönüyor. O yüzden lütfen güzel enerjilerimizi, hep güzel enerjilerimizi evrene gönderelim. Gönderiyoruz, evet. Çok iyisin, daha iyisin, çok çalışkansın, çok özverilisin, çok zenginsin, çok aşk dolusun, sevgi dolusun ve huzurlusun, mutlusun. Evet, bu şekilde bunları düşünerek her gün uyu. Bunları düşünerek uyu. Çünkü hayatta en önemli şey güzel yaşamak, huzurlu yaşamak. Huzur her şeyden önemli. Neyin olursa olsun huzurun olmazsa hiçbir şey olmaz. O yüzden sen çok huzurlusun, mutlusun, çok sevecensin, sevgi dolusun ve herkes seni çok seviyor. Herkes seni çok seviyor, çok seviyor. Çünkü ben seni çok seviyorum. Başta ben olmak üzere herkes seni çok seviyor. Ben seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Çok değer veriyorum sana. Çünkü sen değer verilmeyi hak ediyorsun. Sen mutlu olmayı hak ediyorsun. Sen güzel yaşamayı hak ediyorsun. Çok tatlısın. Seni çok seviyorum. Yarın bugününden daha güzel olacağını düşün. Hatta bir şeyin olmasını istiyorsan onu düşün. Gerçekten oluyor. Mesela birine birlikte olduğunu düşün. Bunu sürekli düşün. O zaman oluyor. Sürekli onunla yan yana düşün kendini. Sürekli olmuş gibi düşünürsen oluyor. Evrene güzel enerji verdiğin zaman bu muhakkak oluyor. Olmaması mümkün değil. O yüzden kötü düşüncelerimizi alıyoruz. İptal edip arkaya atıyoruz. Senin bütün kötü düşüncelerini alıyorum. İptal edip arkaya atıyorum. Bütün kötü enerjini alıyorum. İptal edip arkaya atıyorum. Bütün kötülükleri alıyorum. İptal edip arkaya atıyorum. Senin şu an hayatında giden bütün terslikleri alıyorum. İptal edip arkaya atıyorum. Bütün seni üzen her şeyi alıyorum. İptal edip arkaya atıyorum. Üzerindeki bütün ağırlığı alıyorum. İptal edip arkaya atıyorum.
Senin hakkında düşünen bütün kötü düşünceleri, kem gözleri, nazarı, büyüyü, her şeyi alıyorum. İptal edip arkaya atıyorum. Ve son olarak bütün seni rahatsız eden bütün her şeyi beynin içinden, ruhundan, bedeninden alıyorum. İptal edip arkaya atıyorum. Şu an çok daha rahatsın, çok daha huzurlusun, çok çok daha iyi hissediyorsun. Çünkü sen iyi olan her şeyi hak ediyorsun. Sen çok iyi bir insansın. Umarım iyi insanlarla karşılaşır, iyi insanlarla birlikte olursun. İyi olan her şey seni bulur ve kötü olan her şeyi iptal edip arkaya atıyorum. Sen de bundan sonra aklına gelen lütfen kötü şeyleri iptal ettim, arkaya attım de ki önüne çıkmasın, başına gelmesin, başına kötü bir şey gelmesin, önüne kötü bir şey gelmesin, kötülerle karşılaşma. Çünkü çok fazla kötülükler var dünyada, o yüzden bizi bulmasın, kimseyi bulmasın lütfen. Orada bir dur diyelim ve kötü olan her şeyi iptal edip arkaya atalım lütfen. Ve iyi olan her şeyi hak ediyorsun. O yüzden iyi olan her şey seni bulsun. İyi olan her şeyi sana gönderiyorum. Huzur yüklüyorum sana. Sevgi yüklüyorum bolca. Bolca iyi arkadaş, eş, dost ve bolca para, bolca şans. Ha, en önemli şey. Evet, olmazsa olmaz. İstediğin kadar sevgi, saygı, huzur, mutluluk olsun. Şans da çok önemli. Eğer şansın yoksa hiçbir şey yaramaz. O yüzden bolca, bolca şans gönderiyorum. Sana bolca bütün evrendeki bütün şansları sana gönderiyorum. Ne kadar şans varsa hepsi seni bulsun. Ne kadar şans getirecek şey varsa hepsini sana gönderiyorum. Ve mutluluk gönderiyorum. Sevgi gönderiyorum. Evrende ne kadar huzur varsa huzurlu olan her şeyi sana gönderiyorum. Bütün bedeninde bunu hisset. Çünkü gönderdiğim bu evrendeki enerji bir sıcaklık olarak bütün bedenini kaplayacak. Buna inanıyorum. Eğer şurada karşımda benimle birlikteysen bütün huzur, sevgi, para, her şeyi sana gönderiyorum.
Sana yüklüyorum. Evrenden bütün şans, mutluluk, para, huzur, sevgi, saygı, her şeyi sana yüklüyorum. Şu an kendini daha iyi, daha mutlu, daha huzurlu, daha sevgi dolu ve çok şanslı hissediyorsun. Çünkü sen çok şanslısın. Çok şanslısın çünkü şu an bu videoyla karşılaştığın hayatının değişmesi için tam da yerindesin. <laughs> Seni çok seviyorum. Her zaman böyle yüzün gülsün, olur mu? Her zaman mutlu ol. Kötü olan bir şey varsa lütfen dön arkanı kaç git. Kötü bir arkadaşı sana kötü bir şey mi anlatıyor? Lütfen bir saniye geliyorum da kendini hiçbir şey için üzme, kasma. Kasvetli diziler izleme. Bazen kasvetli diziler olabiliyor. Ben izlemiyorum. Yasak Elma izliyorum ben. <laughs> Çünkü oradaki Yıldız'ı ve Ender'i seviyorum. Yani kötü olan şeylerden uzak dur. Çünkü bu bizi üzer, üzüntü, hastalık yapar, üzüntü, kırışıklık yapar, üzüntü, insanda dert yapar. Lütfen dert tasa da yapabilir. Hastalık en önemlisi ruhsal, bedensel. Ruhsal hastalık. Bedensel hastalıklar bir şekilde belki geçer de ruhsal hastalıklar çok sıkıntılı ve bu ara çok fazla insanlar e, bu yüzden doktorlara gidiyor. Lütfen sen uğraşma. O yüzden buradayım. Sen iyi olmaya gidiyorsun. İyisin. Huzurlusun. Benimle daha mutlusun. Benimle daha huzurlusun. Şu an kendini daha da iyi hissediyorsun. Süper mükemmel hissediyorsun. Çünkü o güç sende var. Sen her şeyi yapabilecek kuvvette ve güçtesin. Sana güveniyorum. Sen her şeyi istersen yaparsın. Ki yapacaksın. Seni üzen insanlardan uzak durduğun sürece üstünden gelemeyeceğin hiçbir şey yok. Ben sana inanıyorum. Şimdi yavaş yavaş gözlerini kapat. Yavaş yavaş gözlerini kapat. Kapat gözlerini. Şimdi giderek daha da ağırlaşan göz kapaklarını kapat. Yorma gözlerini. Yeter artık, yorma. Çünkü bütün gün zaten her şeye bakarak yoruluyorlar. Kapat gözlerini. Sabah harika bir gün seni bekliyor. Mükemmel bir gün seni bekliyor. Bunu düşünerek uyu bak. Yarın mükemmel bir gün seni bekliyor. Seni çok sevdiğimi unutma. Bir de kötü bir şey aklına geldiğinde iptal ettim, arkaya attım de. Bunu da unutma. Bu bir şifre. Şifre olarak düşün. Tamam. Anlaştık o zaman. Umarım her şeyin En güzeli seni bulur. Umarım bütün şans kapıları sana açılır. Bolca da para diliyorum. Bolca huzur diliyorum ve en önemlisi sağlık diliyorum sana. Seni çok seviyorum. Kendine dikkat et ne olur. Benim için çok değerlisin. Sen çok değerli bir insansın. Görüşürüz.